Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni oyunumuza hoş geldiniz. Az önce bir oyun başlatmıştım. Ama rakip terk etti. Yani oynamadı daha doğrusu. Şimdi yeni rakibe tıklayalım. Ve 10+5 bekleyelim. Sayfayı, yani size göstereceğim şeyi düzenlemeye çalıştım. Sol tarafta oyunu, aşağıda süreyi ve üstte kameramı koydum. İnşallah doğru yapabilmişimdir. Rakibimizi bekliyoruz. Umarım iyisinizdir. Evet, rakibimiz geldi. Beyazlar E4 ile başlayalım. 1404 puanlı. At F3'ü çıkalım. Bakalım İtalyan oynayacak mı? Evet, İtalyan oynamama izin verdi. İtalyan'ı seviyorum. Bu kötü bir hamle. Çünkü buraya gelmemi istemedi ama H6 kötü. O yüzden bunu sürmek istiyorum. Merkeze almak istiyorum. Yani böyle bir hamle yaptı. Açıkçası pek anlam veremedim. Buraya gelebilirim. Bunu ilk defa görüyorum. Niye ilk defa gördüğüm bir şey te zorlanayım ya. Buraya gelsem daha sonra şöyle çekebilirim belki. Bunu sürerse bile. Bunu alırsa bunu geliyorum. Peki vurduktan sonra şöyle gelsem nasıl olur? Bir işe yarıyor mu? Galiba yaramıyor. Çok da bir işe yaramaz. Şöyle bir kaçalım. Daha sonra buraya oynamak isteyelim. Buraya bakışım devam etsin istiyorum. Ya buna geldikten sonra şunu mu sürecek? Sonra ben kaçınca uğraşmak istemiyorum artık daha fazla. Bunu açarsa bir H3 oynamak isteyebilirim. Bakalım. Tamam. Bunu alabilirim. Buraya gelmek iyi değil gibi duruyor. Bunu alsam böyle mi alacak? Tamam, biz bunu bir alalım.
Ama bir dakika bir. O da buraya gelecek. Biz bunu bence bununla bir alalım. Daha iyi gibi geldi bana. Bunu da istemiyoruz çünkü. Böyle alırsa böyle alacağım. Tamam. Bir okumuzu atalım biz. Bir okumuzu atalım. Bunun başka bir hamlesi var mı? Yani bunu aldıktan sonra buraya gelip şöyle bir şey mi yapmak istiyor bilmiyorum. Bir okumu atmak istiyorum. Daha sonra atımı çıkmak istiyorum. Vezirimi de gelebilirim aslında buradaki piyona baskı için. Pekala. Böyle bir şey yaptı. Bunu sürsem. Ama 2 ile koruyor. Bunu koruduğu için de bunu yapmak istemiyorum. Bir tane gelişim hamlesi yapabilirim. Evet, yeniden bağlanıyor diyor bana. Niye internetim gitti acaba? Evet. Gayet güzel. Bu atı vurmak istiyor. Ama onu vurabilir. Önemli değil. Şöyle alacağız. Gayet iyi. Bunu aldıktan sonra bunu alacaktır. Buraya gelebilirim. Ya da vezirimi oynamalı mıyım acaba? Böyle bir hamlesi yok değil mi? Buraya oynasam gayet iyi gibi duruyor aslında.
Peki ben bunu oynasam, alsa ve bunu sürsem nasıl olur? Olur mu? Şimdi hesaplayalım. Vurdum. Bununla aldı. Bunu sürdüm. Aldı, aldım. Bir piyon kaybettim. Yani çok da bir anlamı yok gibi sanki ya. Yani. Sadece burayı zayıflatmak için acaba bunu sürsem alsa, sonra bunu sürsem nasıl olur? Peki bunu alsam, bununla alsa veya bununla alsa bunu sürüp tekrar kazanabiliyorum. O da işime yaramaz. O da bir işime yaramaz. Onun yerine bunu çekmek daha mantıklı gibi geldi. Şunu istiyorum. <clears throat> Tamam. Bunu almak istiyorum. Vurursa bununla vuracağım. Koruyormuş gibi yapacağım. Ama aslında bunu isteyeceğim. Bakalım. Evet, bunu vurabilirim. Çünkü bunu vurduktan sonra bunu vurabiliyor. Ben bunu vurunca o da bunu alıyor. O yüzden ben ilk önce bunu vuracağım. Daha sonra köşedeki atı alacağım. <clears throat> Takası hemen kabul edeceğim. Daha sonra buraya oturtabilirim. Bunu sürerse bakarız çaresine. Çünkü burada bir takası hızlı kabul etmemizin sebebi, evet, takası kabul edebilirim. Hatta kalemle de koruyabilirim. Aslında bunu da gelebilirmişim. Evet. Bunu aldıktan sonra burayı açabilirmişim. Biraz hızlı oynadık burayı. Bakalım.
Ne yapabilirim ya? Bakayım. Eğer vurmazsa atımı D7 karesine oturtturup, eğer böyle bir şey de isteyemiyor. <sighs> Ve böylelikle filini alıp double piyon yaptırabilirim. Şöyle takas isteyeceğim. O zaman bu mu gidiyor? Şunu oynayabilirim aslında. Şimdi şöyle yaparsam vuruyor, vuruyorum. Sonra bunu alıyor. Sonra bunlar boşta kalıyor. O yüzden bir tane şu hareketi oynamam lazım. Bunu gelirse böyle gelirim. Böyle gelirse böyle gelirim. Bir şekilde kurtarırım bunu. Biz şimdi bir takas isteyelim. Buradaki fili istiyoruz. Muhtemelen kareleri değişecektir. Değişelim. Daha sonra bir H3 veya G4 gibi <clears throat> hamleler yapmak isteyeceğim. Bunu alabilirim. Buraya gelebilirim. Şimdi arka sıra matına dikkat etmem gerekiyor. O yüzden bir hava deliği benim için iyi olur aslında. Evet, bunu alabilirim. Hala hava deliğini aklımda. Takas isteyeceğim. Evet, burada takası kabul etti. Artık oynayabilirim diye düşünüyorum. Ya bunu oynayıp bunu oynayıp böyle sürebilirim. Evet, bunu sürmek istiyorum. Şahımı aktifleştirebilirim. Artık şahımı gelmek istiyorum.
Ve buradan da bir yarma hareketleri yapmak istiyorum açıkçası. Evet. Buraya geldikten sonra buradan oynayacağım. Şöyle şuraya gelip bunlardan birini isteyebilirim. Veya şöyle gelebilirim gibi gibi. Bunu isteyeceğim. Tamam. Şöyle oynayalım ve buraları yarmaya çalışalım. Şimdi iyi düşünelim ya. Daha zamanımız var. Ya bunu oynayabilirim. Sonra bunu oynayabilirim. Bunu sürebilirim. Evet, şöyle şöyle sürüp sürüp en sonunda G4 sürmek istiyorum. Sonra G4 sürmek istiyorum. Muhtemelen yetişemeyecek. Yani ya buna yetişemeyecek. Şöyle G4 sürelim. Piyonların hepsini beyaza dizdi. Bakalım. Ya burada bir geçer piyonum olacak G hattında. Bunu sürmeye başlayalım. Evet. Bakalım ne yapacak. Ya C hattını süreceğim ya bunu sürebilirim. Şimdi bu karede olmadığı için hiçbir şekilde yetişemiyor. Evet. Oyunu terk etti. Güzel bir oyun oldu benim için. 1471'e 73 eklendi. Puanımız da arttı. Kaç puan olduk? 1544 olmuşuz. Siz göremiyorsunuz tabii. Şöyle yapayım. Bir dakika. Geri geleyim. Şöyle kısa bir analize baksam mı acaba? Analize baktığımda Şurayı şöyle alayım. Göstereyim. %87 ile oynamışız. Rakibimiz de %81 ile oynamış şeklinde gözüküyor. Bir vahim hatamız var. Bu oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.